Zamir.
Zamir doğru cevap.
Geçerli.
Geçerli doğru cevap.
Saat başı.
Saat başı doğru cevap. Evet.
Davul fırın.
Davul fırın doğru cevap. Hanımlar beyler, son finalistimiz İmren Hanım'la masa başındayız. E neler oluyor?
İşte e, iyi gidiyor.
E oh.
<laughs> Öbür oğlum da gelince kadro tamamlandı.
Ay nasıl rahatladınız değil mi?
Süper güzel torunlarım.
Çok iyi. Tatile mi geldiler?
Evet, evet.
Aa ne güzel.
Ee, bir üç haftalık bir tatile geldiler.
Ne o, Paskalya mı?
Çok iyi oldu.
Ne o, bir şey tatili mi?
Ya hayır, şeyi varmış, e, yanacak izni varmış öyle söyleyeyim. Hani memur diliyle.
Ha. Ha çocuklar okula gitmiyor mu?
E daha bebek bir buçuk yaşında, çok süper, süper tatlı.
Aa tamam, o, o yüzden rahat rahat geliyorlar, yoksa nereye geliyorlar okul varken?
Evet, evet. Yani, yani. O bile Kita'ya gidiyor aslında.
Çok güzel.
Okulu var da o minnoş.
Ha.
<laughs> Evet.
Ay ne güzel, sizin keyfiniz bayağı yerinde.
Çok şükür, çok şükür.
Çok güzel. Peki yarışma ile ilgili ne durumdayız? Üç yarışmacıyı da seyrettiniz.
Yarışmayla ilgili e, seyrettim. Esen, Esengül Hanım çok güzel bir performans çıkarıyor.
Evet.
E, yani güzel. Gidişata göre belirleniyor. İşte diyorum ya, nöronların hangisi çalışırsa ona göre <laughs> gün belirlenecek.
Göreceğiz. <laughs> Bakacağız ona göre. Peki. O zaman ne yapalım?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım mı ufak ufak? Peki.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Ekonomide çöküntü anlamına gelen sözcük.
Kriz,
Kriz doğru cevap. İkinci sorumuzu görüyoruz. Yine dört harfli bir cevap arayacağız şu soruyla. Düşünce ve davranışlarında belli ilkelere bağlı olan, hoşgörüsü olmayan
katı,
gibi bir şey
sert,
değil.
katı, sert, e, dünyada belli ilkelere bağlı olan, hoşgörüsü olmayan.
Evet.
Katı, sert,
İşleri nokta nokta tutuyor gibi düşünün.
sıkı,
Sıkı doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. İsim soylu bir kelime soruyoruz. Şu soruyla. Şu soruyla bu soruyla hep aynı şey diyor. Evladın ortaya koyduğu kalıtımsal ögeler taşıyan eser. <laughs> Şaka gibi bir soru. Kafanız karıştı. Evladınızın ortaya koyduğu kalıtımsal ögeler taşıyan eser. Kalıtımsal nedir efendim?
İrsi, irsi,
Ya, evet. Yok işte ırsi e, e, öz, ögeler taşıyor.
ay.
Mesela sizin evladınız, heh, onun yarattığı dünya üzerindeki en manalı şey.
Evet,
Evlat mahsulü.
torun, ah, torun, Ay.
Torun efendim, torun. Yani editörümüz şov yapmış İmren Hanım.
Ama ne kadar çok güzel ama çok güzel.
<laughs> O yüzden kafamız yandı burada.
Çok güzel. Evet, evet ama çok güzel.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük sormaya karar verdik. Ee, şöyle soracağız ama. Zarf haliyle kesinlikle anlamında kullanılan İtalyanca kökenli sözcük.
Kesinlikle.
Evet.
Kat'i. Kesinlikle. <laughs> İngilizcesi. Kesinlikle. İtalyanca kökenli.
Evet.
Bir harf alayım.
Bir harf veriyoruz.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alıyoruz.
Evet. Çünkü sanki
Değil efendim, değil. İtalyanca kökenli. Eskiden böyle bu isimde bir yarışma vardı. Öyle söyleyeyim size.
çinko.
Değil.
<laughs>
<laughs> Yani o değil en azından.
Bingo. Aa.
Talih oyunlarında söylenir.
Ee,
Kesinlikle kazandınız gibi. Heh.
banko.
Banko doğru cevap.
Aa, banko Aa, gelmedi ya.
Efendim altı harflilere geçtik. İlk e, altı harfli cevabımızın sorusuna da bir bakın. Aman bir bakın. Son Cemre'nin düştüğü yer. Sayın efendim.
Toprak.
Toprak doğru cevap.
Yeni
Efendim altı harflilerde düştü mü toprağa?
E, düştü herhalde. Geliyor cebimize bir şeyler, kutlamalar. <laughs> Yeni düştü yani bugünlerde.
<laughs> Efendim altı harflilerle devam ediyoruz. Bir memeli türü soracağız. Gelsin bakalım onu nasıl sormuş editörümüz. Şaka var mı şaka? Bilimsel adı melez melez olan, su kıyılarında kazdıkları oyuklarda yaşayan cüretkar bir sansargil.
Fok.
Ne?
Fok gibi bir şey mi acaba?
Değil.
Su kenarında, oyuklarda yaşıyor.
Evet.
Aa, adı melez melez.
Hı hı.
Hı, oyuklarda yaşayan.
Biraz pis kokuyorlar bunlar.
Kokarca?
Değil efendim. Su kıyılarında kazdıkları oyuklarda yaşıyorlar. Suyla ilişkileri var yani bayağı.
Hmm.
Aynı isimde bir de ağaç var.
Bir harf alacağım.
Bir harf efendim rica ediyoruz. P.
Palmiye?
Değil efendim. Hayvan bu.
Ağaç.
Evet.
Porsuk.
Porsuk doğru cevap.
Palmiye.
<laughs> Palmiye mi İmren Hanım?
Ağaç palmiye P.
<laughs>
<laughs>
Peki. Yedi harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime soracağız size. Şu soruyla soracağız. Bir şeyi gerçekleşmiş gibi kabul edip zihninde tasarlayan kimse. Ütopist.
Haya, hayalci.
Efendim?
Hayalci.
Hayalci doğru cevap.
İmren Hanım, üç bin dört yüz puanımız var. bir dakika elli yedi saniye süremiz var. dokuz harf alabiliriz daha.
Hı hı.
Ee, fena değiliz ama süre bizi zorlarsa diye bir endişeleniyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ona bir dikkat edelim ufak ufak.
Tamam. Tamam.
Efendim ikinci yedi harfli soracağımız kelime, e, inanır mısınız, meteorolojiden geliyor. Gelsin bakalım. Saatteki hızı yetmiş beş deniz miline ulaşan tropikal siklonların genel adı.
Fırtına.
Gibi bir şey, daha büyüğü. Ama İmren Hanım çok...
Ee, kasırga.
Kasırga doğru cevap. Ekranda bazen böyle gözüm yorulduğu zaman sevgili izleyenler o yazı küçülüyor, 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 böyle minnacık bir şey oluyor. Siklonu az daha silikon okuyordum ben.
<chuckles> Olsun, ben anlıyorum sizin söylediğinizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben palmiye dedim ya.
Ee, yani tropikal silikon tuhaf olduğu için ben herhalde değil deyip siklon dedim. Yani inanılmaz.
Aferin.
Efendim sekiz harflilerdeyiz. sekiz harfli ilk aradığımız cevap isim soylu bir sözcük, ancak bir deyim içindeki anlamıyla soruyoruz. Fiili de sorunun içinde. Gelsin. Daha ne ipul kelimenin kendisini söyleyeydim. Ne yapaydım başka? Gelsin soru. Dayamak fiiliyle birlikte ileri bir yaşa yaklaşmak anlamında kullanılan sözcük. İleri bir yaşa yaklaşmak. Yani aa, nokta nokta.
doksana dayamak gibi bir şey mi?
Ha, doksana ama ne dayamak?
doksana ayak dayamak, baş dayamak, kafa dayamak.
Ayak değil o. Hayır efendim. Hayır efendim. doksana çıkılıyor ya, çıkarken bir şey dayayıp çıktınız gibi düşünün.
Ay bir harf alayım.
Bir harf verin efendim. <laughs> Allah kahretmesin.
Bunu da kapatayım.
Evet.
Ee,
İleri bir yaşa yaklaşmak. Aa, ben de kırk beşe.
merdiven.
Efendim?
Merdiven.
Merdiven doğru cevap. Ee, sekiz harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir e, cevaba ihtiyacımız var. Edebiyattan geliyor kendileri. Bakalım e, buyursunlar. Halk edebiyatında bir şiir türü olan koçaklamanın ana konusu.
Arkadan bir şey koçaklamanın anahtarı. Bir harf alayım.
Bir harf verelim efendim. Yumuşak G.
Yağlama, bağlama gibi bir şey.
Değil. Kahramanlık anlatıyor.
Ee, yiğit.
Evet.
Yiğitlik.
Evet. Evet. Yiğitlik doğru cevap.
Efendim dokuz harflilere geçtik. dört sorumuz var, otuz beş saniyemiz kaldı. Biraz hızlanmamız iyi olabilir.
Tamam.
Ee, bir birleşik kelime soracağız efendim. Gelsin sorusu. Felsefede tek tek olgulardan genel önermelere ulaşan yöntem. Biliyorsunuz bunu.
Tek tek olgular. Tüme varım.
Evet, tümevarım doğru cevap.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum bildiğinizi efendim.
Dersin ya.
<laughs> Efendim dokuz harflerdeyiz. Hala tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Ee, yapıştıralım soruyu. Ünvan, rütbe, derece bakımından ilerlemek.
Yükselmek.
Yükselmek doğru cevap. Efendim on harflilerdeyiz. Batı kökenli ve bir örnek almış sözcük soracağız.
Hı hı.
Ee, kendi kendine anlamı veren bir örnek bu.
Hı hı.
Ee, editörümüzden kıyaklar. Gelsin bakalım soru. Kişinin tepkilerini, davranışlarını ve başka amaca yönelme eğilimini denetleyip kısıtlaması.
Otokontrol.
Otokontrol doğru cevap. Ha, şimdi son. Biyolojiden.
Evet.
Şampiyonu belirleyecek soru bu.
Hmm.
Ay finaline kimle gideceğiz? Sizle mi, Esengül Hanım'la mı? Efendim, batı kökenli ve isim soylu. Hepimizde olan bir şey. Biyolojiden dedim. Bunlar artık bir işinize yarar inşallah. Gelsin soru. Hücre zarı ile çekirdek arasını dolduran saydam ve yarı akışkan madde. Harf alabilirsiniz.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık.
Plazma.
Ee, tek evet ama e, bir harf daha alın.
Ne plazma? Bir harf daha alayım.
Aldınız. Süre bitti zaten.
Evet, artık basalım. Ne plaz?
Evet. Ne?
Stoplazma.
Stoplazma doğru cevap.
Stoplazma. Ay.
<laughs>
Sene bin üç yüz.
Ay İmren Hanım, çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum size.
Harika bir yarışma çıkardınız. dokuz bin yüz puan aldınız.
Aa, iki basamak.
Yani son anda Esengül Hanım'ı geçtiniz.
<laughs> Evet, direkten.
Yani son anda bir yerde böyle ayağınız takılıyor gibi oldu, olmadı falan.
Hep öyle.
Evet ama işte sormayın.
Yüreğe indi inecek, her ne oldu?
İşte Engin Bey de yüreğimize indi zaten yani.
Evet.
İndi ineceği geçtik.
Ya, ya.
Harika bir yarışma çıkardınız yine. Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim biliyorsunuz biz ay finaline götürdüğümüz yarışmacılara gitmeden bir tane nutuk armağan ediyoruz. Size de armağan ediyoruz.
Aa, bu süper.
Yani sizde olduğuna eminim ama olmayan çok var gibi.
Çok teşekkür ederim. Var. Ama çok mutlu oldum.
Belki birine <laughs> armağan edersiniz.
Evet, evet. Olsun fazla, hiç zararı yok.
Çok biz de öyle düşünüyoruz.
Torunlarım var. Herkes, bir sürü insanım var.
Ee, çok tebrik ediyorum.